Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oldukça güzel yuvarlak bir lif modelimiz var. Buğday başağı arkadaşlar. Modelimde iki rengim var. Sarı ve beyaz renk. Bir tığım var. Tığım numarası 6 1.40 mm arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Çok fazla soruyorsunuz. Modelimiz oldukça kolay. Bir oturuşta kolaylıkla örebileceğiniz bir model. Hiç örgü bilmeyenlerin bile kolaylıkla örebileceği güzel bir model. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Beğenir, benimle birlikte örersiniz. Dilerseniz modelimizin yapım aşamasına geçelim. Eğer sormak istediğiniz soru olursa yorum kısmında belirtin arkadaşlar. Yazın, takıldığınız yer olursa gördüğüm zaman mutlaka dönüş yapar, yardımcı olmaya çalışırım. Veyahut Instagram hesabımdan da ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında link var. DM atarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Modelimizin yapım aşamasına geçelim. Sarı renk ipimizle başlıyoruz. 6 veya 7 tane zincir çekelim. Birinci zincirimize batarak bir halka oluşturalım. Tekrar bir zincir. İlmeğimi uzattım. Bu yuvanın içerisine başını 4 defa doladım, fıstık yapıyorum. Kapattım. Arada 2 veya 3 zincir çekelim. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Tekrar zincirimi çektim, başını doladım. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu yuvamızın içerisine 8 tane fıstık yapalım. Evet arkadaşlar, 3, 6, 8 tane fıstığımı yaptım. Zincirimi çektim. İlk fıstığın üzerine sabitledim. Tekrar araya geçiyorum. İlmeğimi uzattım. Tekrardan bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Arada 2 zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Arada 3 zincir çekiyorum. Başını doladım. Bir sonraki fıstık arasına boşluğa tekrardan fıstık yapıyorum. Kapattım. Arada 2 zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum.
İpiniz ince ise 5 defa dolayın fıstıklarınız arkadaşlar, ince olmasın. Ne kadar dolgun olursa o kadar güzel olur. Tekrar başını doladım, bir sonraki araya geçiyorum. Arada 2 zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bütün aralara ikişer tane fıstık yaparak bu sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, 3. sıramıza geçiyoruz. İkinci sıramızı tamamladık. Tekrardan araya battım. İlmeğimi uzattım. Tekrardan buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Arada 2 veya 3 zincir çekelim. Aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Bu araya hiç başını almıyorum. Direkt sık iğneyle sabitledim. Tekrardan 4 zincir, başını doladım. Bu iki fıstık arasına yine tekrardan fıstık yapıyorum. Tekrardan 4 zincir çekiyorum. Araya, bir sonraki araya sabitliyorum. Tekrar 4 zincir, başını doladım. Yine tekrardan bir sonraki fıstık arasına geçip yine fıstık yapıyorum. 2 zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Tekrar 4 zincir, bir sonraki araya inip sabitliyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızda sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da tamamladım. Üçüncü sıramıza, şimdi dördüncü sıramıza geçiyoruz. İlmeğimi doladım. Yine buraya 2 tane fıstık yapıyorum.
Kapattım. 1, 2, 3, 4. Bu defa 5 zincir çekiyorum. Altta 4 zincir çekmiştik. Buraya tam ortaya batıyorum. Yine bu şekilde tekrardan 5 zincir çekiyorum. İlmeğimi doladım. Bu iki fıstık arasına geçip buraya yine tekrardan 2 fıstık yapıyorum. Kapattım. 2 zincir, başını doladım. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Başını dolamıyoruz. Yine aynı şekilde zincirin ortasına battık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, başını doladım. Tekrardan bu iki fıstık arasına yine 2 fıstık yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, dördüncü sıramı da tamamladım. Tekrardan ara fıstığımızın arasına geçtim. Tekrardan başını sar 4 veya 5 defa doladım, fıstık yaptım. Tekrar 2 zincir, aynı yere bir fıstık daha kapattım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyoruz. Yine aynı şekilde bu araya sabitledim. Tekrardan 7 zincir çekiyorum. Başını doladım. Tekrar fıstığımızın arasına 2 fıstık yapıyorum. Tekrardan 7 tane zincir çekiyorum. Bu ara zincirimizin ortasına sabitliyorum. Tekrar 7 zincir. Başını doladım. Bu yine iki fıstığımızın arasına yine fıstık yapıyorum. Arada 2 zincir. Aynı yere bir fıstık daha.
Kapattım. Evet arkadaşlar, alt sıralardaki gibi aynı şekilde sadece ara zincirimiz değişti, 7'ye çıktı. Bu sıramızda da sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, 1, 2, 3, 4, 5. sıramızda da tamamladım. Tekrar araya geçtim. Şimdi buraya bir fıstık yapıyorum. Başını 3 defa doladım. 2 fıstık yapmıyoruz bu defa bu araya. Topladım. Arada bir veya 2 zincir çekelim. Pardon arkadaşlar, affedersiniz. 1 değil 3 zincir çekiyorum. Başını doladım. Aynı yere tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Başını 3 defa doladım. Kapattım. Tekrar 3 zincir. Aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. Tekrar araya 3 zincir. Bu şekilde 8 tane fıstık yapıyoruz bu araya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu araya 8 tane fıstığımı yaptım. Aralarda 3 zincir çektim. Şimdi hiç zincir çekmiyorum. Başını doladım. Buradaki iki fıstık arasına geçiyorum. Burada ne yapmışsak aynısını da bu fıstık arasında da yapacağız. Başını 3 defa doladım, fıstık yaptım. Arada 3 zincir. Tekrar aynı yere bir fıstık. Tekrar arada 3 zincir. Aynı yere bir fıstık. 8 tane yine aynı şekilde fıstık yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Buraya nasıl 8 tane fıstık yaptıysak aynı şekilde arada hiç zincir çekmiyoruz. Başını dolayıp bir sonraki fıstık arasına geçiyoruz. Yine buraya 8 fıstık yaptıktan sonra araya hiç zincir çekmiyoruz. Bu iki fıstık arasına da aynı şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. Yine hiç baş almadan, zincir çekmeden bu ilk fıstığımın üzerine kaydırma yöntemiyle sabitledim. Bu şekilde oldu. Şimdi beyaz renk ipime geçiyorum. Eğer siz sade tek renkli örmek isterseniz de örebilirsiniz arkadaşlar. Beyaz renk ipimi aldım. Buraya birinci araya değil ikinci fıstık arasına sabitliyorum bu şekilde. Bu arayı boş bıraktım ilk fıstık arasına. Şimdi buraya bir fıstık yapıyorum.
Başını 3 veya 4 defa dolayalım. Arada 3 zincir, bir sonraki fıstık arasına tekrar bir fıstık. Kapattım. Tekrardan 3 zincir. Başını doladım. Bir sonraki fıstık arasına birinciyi boş bıraktık, ikinciyi fıstık yaptık, üçüncüyü fıstık yaptık, dördüncü fıstık arasına ikili trabzan yapıyorum bu şekilde. Tekrar 3 zincir, aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıp V şeklini veriyorum bu şekilde. Tekrar 3 zincir, başını doladım. Bir sonraki fıstık arasına yine bir fıstık. Kapattım. 3 zincir. Tekrar başını doladım. Bir sonraki fıstık arasına tekrardan bir fıstık. Tekrar arada 3 zincir, başını doladım. Bir sonraki araya da tekrardan bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bu şekilde oldu. İki bir tarafta, orta kısımda V şekli, 3 fıstık bir tarafta. Şimdi tekrardan 3 zincir, başını doladım. Bu araya yine V şeklini veriyoruz. İkili trabzan, arada 3 zincir, aynı yere tekrardan batarak ikili trabzan yaptım. Bu şekilde. Tekrardan 3 zincir, İlk yuvanın içerisine fıstık arasına tekrardan bir fıstık, 3 zincir, başını doladım. Tekrardan bir fıstık daha, bir sonraki araya tekrar 3 zincir, tekrar başını doladım. Bir sonraki araya yine bir fıstık, kapattım. 3 zincir, başını doladım. Buraya V şeklini veriyoruz yine. Başını iki defa da çektiğim ikili trabzan, arada 3 zincir, aynı yere batarak tekrar ikili trabzan yapıyorum. Tekrar 3 zincir, bir sonraki fıstık arasına yine bir fıstık, bir sonraki araya bir fıstık, Sonuncu fıstık arasına da bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Şu şekilde göstereyim. 3 bir tarafta bir fıstık. Ortasına V şeklini verdik. 3 bir tarafta. Şimdi tekrardan araya yine V şeklini veriyoruz. Aralara hep V şeklini yapıyoruz. 2 defa da çıktım. 3 zincir. Aynı yere ikili trabzan bu şekilde. Bu aralara, bütün aralar hep bu şekilde olacak. Şimdi tekrar 3 zincir, aynı şekilde devam ediyoruz. 3 fıstık, 3 zincir, ortaya geldik. İkili trabzan V şeklini veriyoruz. 3 zincir, yine aynı yere batarak V şeklini veriyoruz. Yine 1, 2, 3 tane de fıstık yapıyoruz. 3 bir tarafa, 3 bir tarafa, ortaya V şekli buradaki gibi. Sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Ortaya V şeklini verdim. Burada bir tane fıstığımızı bırakmıştık. İkinci fıstıktan başlamıştık fıstık yapmaya. Şimdi burada 3 zincir çekiyorum. Bu fıstığımızın içerisine de bir fıstık yapıyorum. Boş bıraktığımız fıstığın içerisine. Buraya kapattım. Tekrar 3 zincir. Buraya ilk yaptığım fıstığın tepesine de kaydırma yöntemiyle sabitledim. Şimdi 4 zincir çekiyorum. Başını doladım. Burada boşluk bırak, yani V şeklini vermiştik. Buraya bir fıstık yapıyorum. Başını 4 veya 5 defa dolayalım. Araya 2 veya 3 zincir, aynı yere bir fıstık. 3 zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. V şeklinin içerisine 2 tane fıstık yapmış olduk. Şimdi tekrardan 4 zincir çekiyorum. Başını doladım. Başını dolamıyorum arkadaşlar, affedersiniz. Buradan bir fıstığı atlıyorum. Bu ortadaki fıstığın üzerine sabitledim. Tekrardan 4 zincir çekiyorum. Başını doladım. Bu defa bu ortadaki fıstığımızın içerisine yine 2 fıstık yapacağım. V şekillerinin içerisine ikişer tane fıstık yapıyoruz.
Aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. Tekrar 4 zincir. Bir fıstık bırakıyorum. Bir sonraki fıstığın üzerine sabitliyorum zincirimi. Sonra tekrar bir 4 zincir başını doluyorum. Bu kez de ortadaki yine V şeklinin içerisine 2 fıstık yapıyorum. Arada 2 veya 3 zincir çekelim. Aynı yere bir fıstık daha. Tekrar 4 zincir. Bir fıstık atlıyorum. Bir sonraki fıstığın üzerine sabitliyorum. Tekrar 4 zincir. V'nin içerisine 2 tane fıstık yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Sonuncu V'nin içerisinde 2 fıstığımı yaptım ben. Bu şekilde oldu. Şimdi başladığımız noktaya geldik. Tekrar burada 4 zincir çekiyorum. Bir fıstığı atlıyorum. Burası başladığımız yer. Buraya bu fıstığın üzerine kaydırma yöntemiyle sabitledim. Tekrar 4 zincir çektim. 5 çekelim arkadaşlar. <clears throat> Başını doladım. Bu iki fıstık arasına şu şekilde yapalım. Bir saniye. Evet arkadaşlar, 5 zincir çekelim. Bu fıstığın üzerine sabitleyelim. Tekrar araya geçin. Bu şekilde. Şimdi tekrar bu iki fıstık arasına yine fıstık yapıyorum. Kapattım. Arada 2 veya 3 zincir çekelim. 3 çekelim. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Fıstıklarımız dolgun olsun. Bu sırada da alt sırada 4'tü. Şimdi 5 zincir çekelim. Bu tam zincir sık iğne olarak battığımız zincirin orta kısmına bu şekilde sabitleyelim. 3, 4, 5 zincir, başını dolayalım. Bu defa bu fıstıkların arasına fıstık yapıp devam edeceğiz. Yine iki fıstık arasına fıstık yapıyorum. Arada 3 zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Tekrar 5 zincir. Yine bu zincirin üstüne tekrar sabitledim. Tekrar 5 zincir. Buraya fıstık arasına da yine 2 fıstık yapıyorum. Kapattım. 3 zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum.
Tekrardan 5 zincir, hiç başını almıyorum. Yine bu zincir üzerine araya sabitliyorum. Bu şekilde devam edecek bu sıramız. Nasıl yapacaksınız bundan sonrasını? Şu kısmı yapıyoruz yine arkadaşlar. Şu fıstıklı kısmı ve zincirli. Yine burada da bakın zincirin üzerine zincir devam edeceğiz. İki fıstık aralarına ikişer fıstık, aralara da zincir çekip batıp bu şekilde yukarı çıkacaksınız. Şu an ikinciyi yapıyoruz. 1, 2. Bu sıradan sonra bir sıra daha bu şekilde devam edeceksiniz. 3 sıra olacak. Buradaki gibi. Daha sonra devam edeceğiz. 3 sıra bu şekilde, aynı şekilde araya zincir, fıstık arasına fıstık. Bu sıradan sonra bir sıra daha devam edelim. Tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ben bu fıstıklı kısmında yaptım. Bu alttaki gibi. Ben size 3 fıstık dedim ama 4 tane yaptım. 1, 2, 3, 4 tane fıstık yaptım arkadaşlar. 3 bana boyut olarak küçük geldi. Ben de sizin ilk defa ördüğüm için bir sıra daha fazladan gittim. Eğer size daha da küçük gelirse boyut olarak buradan arttırma yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Şimdi tekrar bu ortaya geçtim. Buradaki gibi araya 8 tane fıstık yapacağız. Başını 3 defa doladığımız. Kapattım. Arada 3 zincir. Aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. 3 zincir. Aynı yere bir fıstık daha. Bu şekilde aralarda üçer zincir çekerek bu araya 8 tane fıstık yapalım. Evet arkadaşlar, 8 tane fıstığımızı yaptım. Aralarda üçer zincir çektim. Başını doladım. Arada hiç zincir çekmiyorum. Bu bir sonraki iki fıstık arasına geçiyorum. Tekrar buraya 8 tane fıstık yapıyorum. Arada üçer tane zincir çekerek. Zaten bu sırada yaptığımızın aynısı altta. 2, 3 defa doladım. Arada 3 zincir. Tekrar aynı yere bir fıstık daha. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bu şekilde her iki fıstık arasında 8 tane fıstık yaparak aralarda üçer zincir çekerek tamamlayalım. Arada geçerken hiç zincir çekmiyoruz. Başını dolayıp bir sonraki bu iki fıstık arasına geçiyoruz. Bu sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, tamamladım ben, sıra sonuna geldim.
Şimdi burada yine bu ilk fıstığımızın üzerine kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. 2 zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, ben kenar oyası yapacağım ama istemezseniz bu şekilde de bitirebilirsiniz. İsterseniz de şimdiki göstereceğim kenar oyasını yapabilirsiniz. Bu şekilde de çok güzel. Sizin tercihinize kalmış. Şimdi bu herhangi bir yerden fark etmiyor. Her yer aynı zaten. İlk fıstık arasına sabitliyorum. 4 veya 5 zincir çekip dibine bu şekilde pipirik yapıyorum. Bir sonraki araya geçiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir yeterli. Pipirik yapıyorum. Bir sonraki araya geçiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, dibine tekrar pipirik yapıyorum. Bir sonraki araya geçiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, tekrar aynı yeri sabitliyorum. Sık iğne ile bir sonraki araya geçiyorum. Tekrar 4 zincir, dibine iniyorum. Bir sonraki araya geçiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar dibine batıyorum. Bir sonraki araya geçiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı yere pipirik yapıyorum. Daha sonra karşıya geçiyorum. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 4 zincir, tekrar dibine, bir sonraki araya geçiyorum. Evet arkadaşlar, isterseniz sade bırakın dediğim gibi bu şekilde, isterseniz de bu şekilde kenar oyası yapabilirsiniz. Tabii ki sizin tercihinize kalmış. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Oldukça şık, güzel bir model. Çok beğenerek ve severek ördüm. Örmesi oldukça da basit. Evet arkadaşlar, bir modelimizin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki model anlatımımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize